Mersin Büyükşehir Belediyesi Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bültenimize hoş geldiniz. yirmi iki Mart Dünya Su Günü Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü MESKİ tarafından düzenlenen etkinliklerle kutlandı. Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleştirilen etkinliğe yedi farklı merkez İlköğretim Okulu'ndan yaklaşık beş yüz öğrenci katıldı.
Meski'nin numarası kaç? Çok güzel, siz biliyorsunuz ya. Kaçmış numarası? Aynen öyle. Meski aramızda. Onun adı Mersin. Onun adı Mersin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili çocuklar, hepimiz bu dünyada yaşıyoruz. Gidecek evrende başka bir dünya yok. Bu dünyadaki kaynaklar da kısıtlı. Ben bir kimya mühendisiyim. Kimyanın birinci maddesi, birinci kanunu, madde yok edilemez, yoktan da madde yaratılamaz. Biraz evvelki slaytlarda ve konuşmalarda dillendirildi. Dünyadaki su miktarı hiç değişmiyor dendi. Gerçekten kimyanın temel kanununa çok uyan bir ifade. Ama bu kaynaklar sabit iken dünyanın nüfusu her geçen gün biraz daha artıyor. Sadece Çin'de iki milyara yakın insan yaşıyor. Dolayısıyla bu kaynakları en gerçekçi, en rantabıl şekilde kullanmak mecburiyetindeyiz. İsrafı azaltmak mecburiyetindeyiz. Suyla kaplı bir dünyada susuzluk çekiyorsak bu insanların yeterince suya önem vermemesi, israf etmesi ve kaynakların heba olmasına yol açmasından, zemin hazırlamasından kaynaklanmaktadır. Bu dünyanın kıymetini bilin diyorum. Hepinize bir kez daha hoş geldiniz diyor, saygılar, sevgiler sunuyorum.
Spora ve sporcuya desteğini sürdüren Mersin Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'deki belediyeler arasında bir ilki gerçekleştirerek iki bin on beş yılında ulusal, uluslararası ve olimpik başarı elde eden sporcu, antrenör ve kulüplere üç yüz elli bir bin beş yüz altmış lira nakdi yardım için ödül töreni düzenledi. Sunuculuğunu C N N Türk Spor muhabiri Emre Tilev'in yaptığı iki bin on beş yılı başarı ödül töreni bugün saat on dörtte Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleşti.
Ben pek çok organizasyonu sunma şansını yakaladım Türkiye'de ama bu zannediyorum en anlamlılarından biri, en muhteşemlerinden biri. Çünkü bir belediye kendi şehri bünyesi içerisinde spora gönül vermiş, spora adlarını yazdırmış ama en önemlisi iki bin on altı yılı bizim için bir olimpiyat yılı. Brezilya'da düzenlenecek olimpiyatlara gitme yolunda önemli adımlar atacak olan genç arkadaşlarımıza spor adına yatırım yapabilme güzelliğini ortaya koyan bir anlayışla yansıma gösteriyor. Bu bağlamda Mersin Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere bu işin bütün gönüldaşlarını ve bugün bizlerle birlikte ödül alacak olan kıymetli arkadaşları kocaman alkışlarla bir kez daha selamlıyoruz. Bugünü bizler için unutulmaz kılan, bugünü yaratan isimlerden birini huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Burhanettin Kocamaz'ı arz ediyorum.
Bugün burada Türk sporuna hizmet etmiş olan ve Türk'ün şanlı bayrağını göndere çektiren değerli sporcularımıza hak ettikleri ödülleri vermek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Değerli misafirler, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk gençliğine ve Türk sporuna ayrı bir önem ve değer vermekteydi. Mustafa Kemal Atatürk'ün spora ve sporcuya verdiği değeri anlamak için ilerleyen günlerde büyük bir coşku ile kutlayacağımız on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na bakmamız gerekir. Milli Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere gösterdiği yolda Mersinlilere söz verdiğimiz gibi Mersin'i spor alanında da büyütmek için gece gündüz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Mersin'i yönetmeye talip olduğumuz zaman Mersin'i sporun başkenti yapacağımıza söz vermiştik. Sözümüzü tutmak için de iki yıl gibi kısa bir zamanda uluslararası düzeyde düzenlenen Mersin Uluslararası Bisiklet Turu, Tour of Mersin, Uluslararası Mersin Maratonu, Mersin Cup Challenger Tenis Turnuvası, Pro Beach Open Mersin Plaj Voleybolu Turnuvası, Atletizm Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası, Uluslararası Mersin Bridge Festivali, Veteranlar Balkan Badminton Şampiyonası gibi birçok organizasyon ile Mersin'in dünyaya tanıtılmasına vesile olduk. Şimdi siz değerli sporcularımıza destek olmak adına ve gençlerimizi spora özendirmek adına sizleri ödüllendirmek istiyoruz. altı spor kulübü, otuz dokuz antrenör ve seksen dört sporcuya verilecek olan toplamda üç yüz doksan bir bin dört yüz seksen altı T L değerindeki bu ödül ile tüm gençlerimizi spora teşvik ediyoruz.
Şevval Ayaz yüz metre ve yüz on engellide Turkcell Türkiye Atletizm Yıldızlar Şampiyonası Yıldızlar kategorisi ikincisi. Rabia Karaman, cirit atmada Türkiye'nin önemli isimlerinden biri, kategorisinde ikinci. Olimpiyatlarında Londra'da yarıştı, finale kaldı. Güçlü alkış istiyorum. Biraz da torpil. Burcu Yüksel. Antrenörlerimiz Mehmet Çobanoğlu. Atilla Demirhan'ı arz ediyorum. Ve tabii ki ödülleri alırken biraz da onların görüşlerine de yer vermekte fayda var. Evet, neler düşünüyorsun? Bundan sonraki hedefler ne? Çünkü hakikaten çok önemli bir de destek var biliyorsunuz. Bizden böyle kıl ucuyla kaçırdık. Halbuki alacaktık organizasyonu İstanbul'umuza. iki bin yirmi olimpiyatları. Bir de önümüzde biliyorsunuz çok önemli bir Brezilya var. Şöyle hızla yanaş. Siz şampiyon olun. Başkanım sizden hiçbir şey esirgemeyecektir. Güçlü alkışlarla selamlıyoruz bütün şampiyonları. Efendim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri izlediniz.